İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, hiçbir siyasi oluşum, platform, şahıs, parti ile herhangi bir anayasa çalışmamız yoktur dedi. Bilecik Belediye Başkanı Semih Şahin'i makamında ziyaret eden Akşener, ziyaret sonrasında gazetecilerin sorularını yanıtladı. İYİ Parti İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ'ın açıklamalarının sorulması üzerine Akşener şunları söyledi. Ben bir tek şey söyleyeyim. Biz HDP ile, CHP ile, Saadet Partisi ile herhangi bir anayasa çalışması yapmadık. Nokta. Genel Başkan olarak tekrar söyleyeyim. Hiçbir arkadaşım bilgim içinde ya da dışında bu kadar geniş söylüyorum. Buna sadece HDP değil, CHP, Saadet Partisi başka var mıydı hatırlamıyorum isnatların arasında. Bir anayasa çalışması yapmadık ama daha ilginç bir şey vardı dün. AK Parti ile de anayasa çalışması yapıyormuşuz. Yani bir tarafta HDP ile yapıyoruz, bir tarafta da AK Parti ile yapıyormuşuz. Dolayısıyla AK Parti ile de oturup bir anayasa çalışması yapmadık. Genel Başkan sıfatıyla konuştuğunu vurgulayan Akşener şunları kaydetti. Şimdi bir cümlenin içinde hem AK Parti hem HDP geçtiği zaman hakikaten akıl sağlığına dikkat etmek lazım. Sayın Ömer Çelik bu konuda AK Parti adına bir açıklama yaptı. Ama ben hepsiyle birlikte söylüyorum. İYİ Parti Genel Başkanı olarak söylüyorum. Hiçbir siyasi oluşum, platform, şahıs, parti ile herhangi bir anayasa çalışmamız yoktur. Nokta dedi.